Ardahan İl Derneğimizin organize ettiği Bir Koleji Sancaktepe Kampüsü katkılarıyla hazırlanan Murat Makar'ın yazıp oynadığı İçimde Hayat Var Stand-Up
SANCAKTEPE Ardahan Derneği çocuklar ve ailelere keyifli bir akşam yaşattı.
Bitirdi. Tertemiz bir hava.
Tiyatro sanatçısı Murat Makar'ın çocuklara özel hazırladığı ve oynadığı interaktif stand-up gösterisi, İçimde Hayat Var oyununa Sancaktepe'li çocuklardan büyük ilgi. SANCAKTEPE Ardahan İl Derneği tarafından 22 Aralık Cuma akşamı SANCAKTEPE Kadir Topbaş Kültür Merkezi'de Sancaktepe'li çocuklara özel olarak hazırladığı oyunu sergileyen tiyatro sanatçısı Murat Makar'ın oynadığı İçimde Hayat Var isimli stand-up gösterisinde çocuklar ve aileleri keyifli gece geçirdiler.
Ardahan İl Derneğimizin organize ettiği Bir Koleji Sancaktepe Kampüsü katkılarıyla hazırlanan Murat Makar'ın yazıp oynadığı İçimde Hayat Var Stand-Up gösterisine hepiniz
Gerek sosyal alanda, gerek kültürel alanda, gerek sportif alanda birçok etkinlik yapmasını düşünen insanlardan bir tanesiyim. Eğitimci olmam sebebiyle ne yapalım diye düşündüğümüzde ilk çocuklardan başlamamız gerektiğini düşündüm. Bu yüzden de sevgili Murat Makar'la görüşerek çocuklarımız için Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen bir stand-up gösterisi ayarladık. Biz evet Ardahanlıyım ama en önemlisi Sancaktepe'liyim. Bu kentin kültürüne, bu kentin çocuklarına, bu kentin gençlerine, bu kentin velilerine, bu kentin öğrencilerine çok şey vermek için talip olduğum bir görevde sizlere bundan sonraki süreçlerde birçok etkinlikle karşınızda olacağız. Eğitimin en önemli unsurlarından bir tanesi çocuklarımız. Evet, ben Ardahanlıyım ama benim çocuklarım İstanbullu. İstanbul'u geçtik, Sancaktepe'li benim çocuklarım. Bu kentin kültüründe, bu kentin yaşanmışlığında yeni yeni şeyler, yeni yeni ufuklar açmak zorundayız. Artık dünyada Web 2.0'ları geçtik, artık metaverse'ler konuşuluyor. İnsanların sanata bakışı dijital dünyayla birlikte değişti. Ama biz hem geleneklerimize bağlı kalmak, hem onlara dünyanın 7. kolu olan tiyatroyu da sevdirmek istiyoruz. Bunun için de sizleri burada bu akşam misafir ettik. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili misafirlerim, tabii ekranda da sahnede beni görüyorsunuz ama birbirinden değerli 10 tane de arkadaşım var. Onlar için de bir alkış istiyorum.
Programda SANCAKTEPE Ardahan İl Derneği'ne yaptıkları etkinlikten dolayı teşekkür eden SANCAKTEPE Belediye Başkan Yardımcısı Nazım Çiftçi konuşmasına şöyle devam etti.
Bizim geleceğimizin teminatları. Bizler de SANCAKTEPE Belediyesi olarak şu ana kadar 6 tane kreşimizle, e-spor merkezimizle, bilgi evlerimizle çocuklarımızı hayatın hep ön planında tuttuk. Sizler hem bizlerin hem ülkemizin yarınların teminatı ve geleceklerisiniz. Ben ilçemizde ilki yaşıyor diyecektim ama Sayın Başkanım Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik dediler.
Bu etkinlik için Sayın Başkanımızı ve kıymetli yönetimini tebrik ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Mikrofonlarımıza yaptığı açıklamada Sancaktepe'de Ardahan kültürünü tanıtmak istediklerini dile getiren Sancaktepe Ardahan İl Dernek Başkanı Mustafa Doğru şöyle devam etti.
Evet, Ardahan İl Derneği olarak geçtiğimiz günlerde bir program yapmıştınız ve tiyatrolar düzenleyeceğinizi söylemiştiniz.
Evet, bu onların ilki birkaç tane daha programımız var.
Bu ilk programınız. Evet.
STK'ların görevi sadece kendi il derneklerini tanıtmak değil veya illerini tanıtmak değil. Bir Sancaktepe'li olarak Ardahan kültürünü burada tanıtmak istiyoruz. Aynı zamanda Sancaktepe'mize STK'lar yoluyla işte konserler, tiyatro oyunları, piyano dinletileri, farklı etkinlikler yapmamız gerekiyor ki aynı zamanda buradaki insanlara, Sancaktepe'lilere kültürel, sosyal, sportif faaliyetlerimizi de beraber yürütmemiz gerekiyor. Sağ olsun belediyemiz de bize yardım ediyor. Bu konuda bu salonu mesela bize tahsis ettiler ücretsiz olarak. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Yani elinizden gelen imkanları kullanmaya çalışıyorsunuz.
Tabii ki her türlü imkanı kullanmaya çalışıyoruz.
Bundan sonraki programınız ne olacak?
Var birkaç tane, 3 tane AKK programımız var ama onlar şu anda sürpriz.
Evet.
Yine sizleri çağırırız, yine sizleri davet ederiz.
Yine çocuklara yönelik yoksa
Çocuklar için değil, bu defa gençler ve yetişkinler için bir programımız var. Bir Azeri ve Özbek sanatçılarımızla bir piyano resital yapacağız. Daha sonra engelli bireylerimiz için bir programımız var. Çok yakında yine onunla ilgili bir programımız yapacağız. Hemşehrilerimize yönelik bir programımız var. Onu yapacağız. Ardahan'ın kurtuluşu ile ilgili bir programımız var. Onları yapacağız.
yani yoğun bir dönem geçiyor.
Yani evet, yoğun bir dönem gerçekleştireceğiz. Bu anlamda STK'lara örnek olmak istiyoruz. Sadece dediğim gibi bir gece yapmakla olmuyor bu. Çocuklarımıza burs olanakları sağlayacağız. Gençlerimize iş imkanları sağlayacağız. Ama en önemli şey burada Sancaktepe'li olmak. Sancaktepe'deki Ardahan kültüründe diğer komşularımıza tanıtmayı istiyoruz biz.
Hem kendinizi tanıtıp hem de Sancaktepe'yi bir araya toplamak.
Tabii ki, tabii ki bunlar da var. Bir araya toplamak da var. Onlara işte sosyal olsun, kültürel olsun etkinlikler düzenleyerek ailelerimizin, çocuklarımızın eğitime katkıda bulunmak da var. Çünkü biz biraz daha olaya şöyle bakıyoruz. Eğitimsel bir bütünlük içerisine bakıyoruz. Bu iş sadece okullar olma şansı yok maalesef. Aynı zamanda dışarıda hem ailelere hem çocuklara sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerle bir bütün içerisinde eğitimlerini de sağlamak gerekiyor.
Ulaşarak bunu sağlamak.
Kesinlikle. Bakın şöyle söyleyeyim size. Baktığınızda 39 ilçe arasındaki dezavantajlı ve akademik başarısı, sınav başarısı en düşük olan bölgelerin bir tanesinde yaşıyoruz. Sadece derse odaklandığınızda bu başarı gelmiyor. Bunun yanında sosyal faaliyetlere de yönelmemiz gerekiyor.
Aktiviteler yapmak.
Tiyatrolara gitmesi gerekiyor. Belki de bu çocuklar ilk defa hayatlarında tiyatro seyredecekler. Belki de hayatlarında ilk defa ünlü bir isimle sahnede canlı olarak görecekler.
Kesinlikle.
Bunlar bizim için önemli, önemli şeyler. Bu çocukları da bu dezavantajlardan kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Tiyatro sanatçısı Murat Makar'ın oynadığı İçimde Hayat Var isimli stand-up gösterisinde çocuklar ve aileleri keyifli gece yaşattıktan sonra Asiye Soytürk'ün sorularını cevapladı.
İlk öncelikle Sancaktepe'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ardahan İl Derneği'nin düzenlemiş olduğu tiyatro gösteri, onun davetiyle bir gösteri düzenlediniz.
Evet. Düzenledik sıcağı sıcağına, sahadan çıkan futbolcu gibiyim.
Evet, şu an nefes nefesesiniz.
Bütün takım arkadaşlarıma bu güzel performansları için teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sancak.
Çok eğlenceli ve eğitici bir gösteriydi.
Evet, sağ olun.
Neler söylersiniz? Oyununuzdan kısaca nasıl?
Hikayesini oyunda anlatıyorum.
Yani izlediğime göre çok güzel ve çocukları vücutlarını tanıtan güzel, eğlenceli, eğitici bir gösteri.
Pandemi. Evet. Vücudun içinde hayatta kalmamızı sağlayan yaşam sıvısı kanı bütün detaylarıyla ele alan bir konu seri halinde devam edecek zaten oyunlarımız.
Evet, ne kadar süredir gösterilerinizi yapıyorsunuz?
Yaklaşık bu ikinci sezonumuz ama geçtiğimiz yıl deprem felaketiyle uzun bir mola verme durumunda, ara verme durumunda kaldık. Takdir edersiniz ki bu sezonda 2023-24 sezonunda da yine sezonumuza başladık. Güzel gidiyor. Çocuklarla eğleniyoruz interaktif bir şekilde. Yani kanımızla ilgili değil mi?
Evet.
Bu bayrağımıza renk veren al kanımızın aslında renginin vişne suyundan değil de <laughs> alveol hücresinin bakır hücrelerinden, bakır madeninden geldiğini insan çocuklara çok basit bir şekilde anlatıyoruz.
Ben aldığı
Bu arada da rahat, doğaçlama bir şekilde ağırlıklı gidiyor.
çocukları
Aileleri işin içine de katıyoruz. Aa gerçekten öyleydi. Evet ya Akyuvar da bunu yapıyordu, Alyuvar da bunu yapıyordu dediklerini duyuyoruz. Bilinç kazandırabiliyorsak ne kadar mutlu bize. Sağ olsunlar teveccüh gösteren özellikle okullarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü ağırlıklı okullarımız üzerinden gidiyoruz biz. Hem devlet okullarımız hem özel okullarımız üzerinden sezonu devam ettiriyoruz. Çünkü tiyatroların bu son dönemde salon kiralayarak, bilet satarak, satmaya çalışarak ayakta kalmasını bu şekilde hazır salonları olan yerlerde, özellikle okullarda, kolejlerde bu ihtiyacı gidermeye çalışıyoruz bu sezonda.
elinize, emeğinize sağlık. Çok güzel bir gösteriydi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sancaktepe'li olarak ben de çok teşekkür ederim.
Ben de bir Sancaktepe'li olarak, Atatürk SANCAKTEPE Atatürk Mahalleli olarak 10 yıldan beri bu mahallede olarak kendi komşularıma bu oyunu sergilemekten keyif alıyorum, gurur duyuyorum.
Çok güzel. Siz de
Çok sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet. Ben şimdi size ne getirdim? Tertemiz bir hava, canım ülkenin dört bir tarafından.
Ardahan'dan, Kars'tan, Bursa'dan, Antalya'dan, her yerden. Anneciğim hoş geldin. Merhaba arkadaşlar. Oksijen getirdim size. Sesle ışığa buradan. İşte bu. Hop hop salonlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oksijen getirdim size çocuklar. Anneler, babalar, yaşayan tüm canlılar. Aman ayağa kalkın lan. İyi misiniz? İyiyiz. O içtenlikleriyle, o temiz kalpleriyle, o enerjileriyle bize güne hırsla başlamamıza neden? Hayır. Kanlarını döktüler. Madem o zaman dedim şu kanı ben de araştırayım. Araştırdım, baktım. Biliyorsak bunların arasında bir şey taşıyor. Mesela soralım. Başkanım, başkanım, mesela siz... Annem babam burada mı? Nerede? Neredeler? Annesi babası el sağlayabilir mi? Bu arkadaşın annesiyle babası el sağlayabilir mi? Merhaba. Evet, iyiyiz. O içtenlikleriyle, o temiz kalpleriyle, o enerjileriyle bize güne laboratuvarı. Karaciğerde.